İyi günler. Ben Cem Toker. Liberal Demokrat Parti'nin 2005-2017 yılları arası 12 sene genel başkanlığını yapmış bir arkadaşınızım. Bugün sizlerle siyasi bir söyleşi yapmayacağım. Sadece siyasetle ilgilenen veya siyaset bilimi okuyan gençlere yaşadığım bir tecrübeyi, siyasetçi egosunun ne olduğunu anlatacak bir olayı paylaşmak istiyorum. Bu video arşivde dursun. Yıllar sonra biz göç edip gittikten sonra bu ilgilenenler açarlar, bakarlar, vay anasına Türkiye'de bunlar da oluyormuş derler. 2002 Kasım seçimlerinde AK Parti oyların yaklaşık %33, %34'ünü aldı. Cumhuriyet Halk Partisi de 17 civarında oy aldı. Diğer bütün partiler baraj altında kaldılar. Ve dünyada eşi emsali görülmemiş bu %10 barajı yüzünden seçmenin yaklaşık %48'inin oyu çöpe gitti. Mecliste iki parti temsil edildi. Ve o %48'in aldığı oyu da bu CHP ile AKP arasında bölüştürüp %33-34 alan partiye %65-66 sandalye verdiler. %17 civarında oy alan CHP'ye de kalanını verdiler. %34 falan sandalye verdiler. İki partili bir meclis. Mecliste ne merkez sağ temsil ediliyor, ne sosyalistler temsil ediliyor, ne milliyetçi, ne ulusalcı, ne liberal. Buna da tabii temsilde adalet dediler yüzsüzce ve Türkiye'yi yönetmeye devam ettiler. İnanılmaz bir AK Parti rüzgarı, aldatarak arkasına Avrupa Birliği'ni falan da almış. Türkiye işte mükemmel reform yapıyor, demokratikleşiyor ayaklarıyla. 2007 seçimleri yaklaşıyor. Ben 2005'te seçildim. 2006 civarı bu sefer partilerden, dışarıdan bir partinin %10 barajını geçebilme umudunu göremediğimiz için arkadaşlarla oturduk. Bir proje yaptık. 2002 öncesinin koalisyon ortağı olan DSP ve Anavatan, meclis dışındakilerin iki en büyüğü, sağdan ve soldan iki parti.
Anavatan'ın başında o zaman Erkan Mumcu var. DSP'nin başında da Zeki Sezer var. Kendi kendimize dedik ki ya bu iki parti meclis dışında bir el sıkışsa, ideolojilere bir kenara bırakıp demokratik ilkeler çerçevesinde bir araya gelseler, Anavatan'la beraber sağda dışarıda kalmış meclis dışındaki partiler, o zaman Yaşar Okuyan'ın bir partisi vardı, Saadettin Tantan'ın Yurt Partisi vardı. Soldaki partiler ÖDP, DSP'nin yanında birlikte hareket edebilir. Yaşar Nuri Öztürk Halkın Yükselişi Partisi'ni kurmuştu. İşçi Partisi Doğu Perinçek'in. Eğer biz böyle LDP ortada bunlarla beraber 7-8 partilik bir ittifak oluşturabilirsek, bu ittifakın adını da temsilde adalet şeysi yapabilirsek, ismi koyabilirsek, belki toplumda bir farklılık yaratabiliriz ve Cumhuriyet tarihinde hiç olmamış bir ilke imza atabiliriz dedik. Bu oluşum %10 barajını geçip de 30-40, zaten %10 barajını geçen biliyorsunuz 55-60 milletvekili çıkarıyor. O zaman Anavatan ve DSP mecliste grup kurabilir. Diğer partiler de haddini bilir. Aldıkları oy oranında ikişer üçer milletvekiliyle mecliste temsil edilir. Böylece her siyasi görüş sağdan soldan liberallerden temsil hakkı elde edebilir birkaç milletvekiliyle de olsa. Bu çerçevede önce Erkan Mumcu'ya ben bu projeyi anlattım ama bunu yapmadan önce biz gittik bu projeyi kağıda döktük ve notere tasdik ettirdik. Hani kimse çalmasın bizden bu projeyi diye, sahibi biziz diye. Erkan Mumcu'ya anlattığımızda bizi gayet olumlu karşıladı ve dedi ki, Cem dedi bu proje dedi sadece baraj geçme değil iktidarı zorlama bile projesi bile olabilir dedi. Oradan kalktık Zeki Sezer'e gittik. Zeki Sezer de ilgiyle dinledi. Biz hiç böyle bakmamıştık. Biz hep solda birlikteliği düşünüyorduk ama bu enteresan dedi. Diğer partilerle de görüşmeleri yaparsanız memnun oluruz dedi. Bakalım ne çıkacak diye. Biz bu çerçevede anketçilere gittik. Tarhan Erdem, Bekir Ağırdır, Hakan Bayrakçı, onlara anlattık. Enteresan buldular. Köşe yazarlarına duyurduk. Rahmetli Mehmet Ali Birand köşesine taşıdı. O zaman aramız iyi olan Mehmet Barlas makul buldu. Köşesine taşıdı. Daha pek çok köşe yazarı bunu köşesine taşıdı ve dediler ki LDP'nin bu ittifak projesi eğer bir gün yani gerçekleşirse Cumhuriyet tarihinde inanılmaz bir başarı olur.
O ana kadar gayet iyi giden görüşmeler maalesef küçük partilerin tutumu nedeniyle, şimdi size anlatacağım detaylarını, duvara tosladı. Nasıl tosladı? Mesela Saadettin Tantan'a gittik, anlattık. Benim dedi ittifağa falan ihtiyacım yok. Biz gümbür gümbür geliyoruz. Millet dürüst, düzgün bir adam arıyor, bir lider arıyor, onun arkasına toplanacak. O adam da sen misin? Tabii benim dedi. Peki abi dedik, gittik. Rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'e gittik. Benim adım %12 dedi. CHP'nin aldığı oyun %12 zaten benim adıma verildi dedi. Benim dedi ittifaka falan ihtiyacım yok. Eğer bir partiyle takılmak istiyorsanız geçin arkama dedi. Abi dedik rahmetliye, yani yere in de burada aşağıda konuşalım. Oradan da netice alamadık. O dönemde Doğu Perinçek bayağı gündemdeydi. Partisi İsviçre'nin soykırım kararıyla ilgili bir takım girişimlerde bulunuyordu. Doğu Perinçek Avrupa'da yargılanıyor falan. Arkasına aldığı rüzgarla o Anadolu'da gümbür gümbür büyüyoruz. Bizim hiç baraj sorunumuz falan yok. Ha, SHP'ye gittik soldan. Murat Karayalçın başkanıydı. Onunla görüştük. ÖDP'de Ufuk Uras vardı. Ona anlattık bu projeyi. Ufuk Uras dedi ki benim partimin yarısını Saadettin Tantan polisken dövmüştür. Şimdi ben bu adamlarla nasıl bir ittifak önereyim diye <laughs> böyle bir yanıt verdi. Anladık ki kimsenin baraj sorunu yok. Herkesin alacağı oyu alt alta yazdığımızda %300-350 falan çıkıyor. Arkadaşlara dedim ki yani demek ki biz baraj altında kalıyoruz bu beklentilere göre. Bir AK Parti baraj altında kalıyor. Çünkü Yaşar Nuri barajı geçiyor, Tantan geçiyor, İşçi Partisi geçiyor, geçiyor oğlu geçiyor. Kimsede baraj sorunu yok. Bugün paylaşmak istediğim şey, şimdi ittifaklar falan söz konusu ama siyasetçi egosunu eğer bir gün siyasete girecekseniz asla ve asla bir kenara koymayın. Yani bir Sayın Genel Başkanım diye bir hitapla karşılaşan parti başkanları balon gibi şişiyorlar. Gerçeklerden kopuyorlar. Bütün objektivizmi unutuyorlar ve kendi hayal dünyaları içinde kendilerini nasıl inandırıyorlar bilmiyorum. Bununla ilgili sonra tabii biz Zeki Sezer ve Erkan Mumcu'yla ikişer üçer kere daha git gel görüştük görüştük ama maalesef bu önerdiğimiz ittifak projesi gerçekleşmedi. Bu anlattığım 2007 seçimleri öncesiydi. Daha sonra ben size 2015 seçimleriyle ilgili bir başka projemizin nasıl duvara tosladığını anlatacağım bir başka çekimde.
2007 seçimleri öncesi Fox TV'ye çağırdılar beni. Lütfediyorlar işte 10 dakika her parti başkanına. Girmeden önce bir defter. Defterde her genel başkandan 2007 seçimleri nasıl sonuçlanır diye bir anket yapıyorlar. İşte en başarılı tutturan, sonucu en başarılı olan başkanı da işte geniş bir programa çağıracaklarmış. Ben de yazdım işte AK Parti o gün neyse işte 30-40, CHP işte 15-20 her neyse altına MHP falan yazdım. Ben de LDP için işte %1 civarı alırsak başarılıdır yazdım deftere. Gülmeye başladılar kanaldakiler. Defteri arka sayfalara çevirdiler. Demin bahsettiğim meclis dışı partilerin liderleri hepsi kendi partisini %25-30'da birinci parti yazmışlar. Yani yine söylemek istediğim, bu siyasetçi egosu dünyada eşi emsali görülmemiş bir şey. Hele hele Türkiye'de, ben çünkü yurt dışında da bulundum, Avrupa'yı da izledim, Amerika'da da yaşadım. Türkiye'deki bu siyasetçi egosunu ileride siyasete girecek gençler projeler hazırlarken, stratejiler belirlerken asla unutmayıp bir kenara koysunlar, göz önüne alsınlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.